Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, size bugün Mekke ilahisi e, ilahisini def ile birlikte çalacağız. Herkese iyi Ramazanlar, oruç tutanlara da sabır diliyorum ve videom e, şu ilahimize geçelim hadi. Karanlığın ortasında parlayan bir güneş gibi imanın doğduğu şehir. Mekke, Mekke güzel şehir, imanın doğduğu şehir. Mekke, Mekke güzel şehir. Döneceğiz, döneceğiz, vahyin kalbi döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz, Mekke bir gün geleceğiz. Bir ku bir kuş olsam uçsam sana, süzülsem sokaklarında, çiğdem olsam çiçek açsam, bir vuran o topra toprağında. Çiğdem olsam çiçek açsam, kavuran o toprağında. Döneceğiz, döneceğiz, vahyin kalbi döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz, Mekke bir gün geleceğiz. Kavra Kavrar yürek, kalkar bilek, sana İbrahimler gerek. Eteğinde her bir yürek, bir gün haykıracak leybek. Eteğinde her bir yürek, bir gün haykıracak leybek. Döneceğiz, döneceğiz, vahyin kalıbı döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz, Mekke bir gün geleceğiz. Ee, evet arkadaşlar, bugün de bize Mekke ilahisini e, e, defle çaldı. Herkese iyi günler diyorum. Herkese iyi Ramazanlar diyorum. Oruç tutanlara da sabır diliyorum. Ve diğer video videolar gelmesin. Böyle güzel videolarını, böyle güzel ilahi videolarını gelmesini istiyorsun. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.